Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirim açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşinin güzel gala gecesinden olan fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Giyimleriyle, şıklığıyla göz kamaştıran oyuncuların yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin olay yaratan giyimiyle olan fotoğraflarını sizlere özel sunuyorum. Hiç görmediğiniz bir yerde fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Olay yaratan fotoğraflar için kanalıma destek olmayı unutmayın. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin fotoğrafları dehşet saçtı. Yepyeni özel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.